Kuşadası Yeni Haber T V'den herkese merhabalar. Bugün sizler için sokağın nabzını tutmaya devam ediyoruz. Pazar fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz?
Valla pazar fiyatları bazı ürünler pahalı, bazı ürünler normal. Yani şu anda şu anda e, aldığımız bazı şeyler var. Dediğim gibi bu ücretler bazıları ucuz, bazıları pahalı. Yani
Her şeyi tamamıyla alamıyoruz diyorsunuz.
yok, o her şey mümkün değil. Dört dörtlük öyle olmuyor yani. Normal.
Hangi ürünler pahalı?
Valla e, bence e, geçen haftaya göre domates biraz pahalı. Soğan bilhassa en büyük derdimiz. Bu işte yani buna benzer daha diğer e, salatalık olsun, turfanda bunlar daha ama dediğim gibi en fazla insanların ihtiyacı olan temel gıda, soğan, efendim peynirler pahalı, et pahalı. Yani bunlar insanların e, geçinmesi, ayakta ay- ayakta kalabilmesi için alması gereken besinler maalesef işte böyle yapacak.
Her hafta pazara çıkabiliyor musunuz?
Vallahi bazı çıkıyoruz, bazı çıkamıyoruz. Belli olmuyor.
Çok teşekkür ederim, sağ olun. Pazar fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz?
Vallahi her şey pahalı. Enflasyon aldı başını gitti. Vay emeklinin haline, vay asgari ücrette çalışanın haline. Zor. Allah yardımcımız olsun.
Alışveriş yaptınız mı bugün?
Yapıyoruz. on beş liradan aşağı bir şey yok. Yok yani.
En çok göze batan ürün nedir sizin için?
Kuru soğan, yiğit muhtaç olmuş kuru soğana. Gerçekten doğru. yirmi beş lira. En düşüğü yirmi liraya. Çok zor.
Kaç haftada bir alışveriş yapıyorsunuz pazardan?
İki haftaya çıktı. Haftada birdi, iki haftaya çıkarttık. beş bin beş yüz lira emekli maaş. Geçin geçinebilirse.
Teşekkür ediyorum katıldığınız için.
İyi günler diliyorum. Sağ olun.
Pazar fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz?
Vallahi kimileri çok pahalı, kimileri çok ucuz. Akşama doğru ama dörtten sonra aşağı iniyor.
Hangileri pahalı, hangileri ucuz sizce?
Mesela ben bu şimdi birazdan beş Y T L ıspanak aldım.
Ucuz mu geldi?
Ucuz geldi. Be- sekiz Y T L'de pırasa aldım. Uygun yani şu an dörtten sonra fiyatlar düşüyor.
Soğan fiyatları nasıl?
Oo, çok pahalı. Patatese de yanaşma, soğanı da kenarından geç git yani. Öyle.
Sizce bu durumun sorumluları kimdir? Siz ne görüyorsunuz?
Vallahi bu gidişatı hiç iyi görmüyorum. Bize gelecek çocuklar, Allah yardımcısı olsun diyorum. Yani bir şey
Düzelir mi fiyatlar? Umudunuz var mı?
yok. Daha yükselecek. Gerçekten de. Allah hepimize yardım etsin.
Çok
Başka bir şey demiyorum.
teşekkür ediyorum katıldığınız için.
Rica ederim. İyi günler.
Pazar fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz?
Pazar fiyatları çok kötü. Her zaman çok kötü de günden güne daha da kötüleşiyor.
Pazar fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz?
Felaket.
Aslında bu e, şeyleri, e, fiyatları görüp de hala bu hükümete oy veren insanlar varsa çok acıyorum. Beter olsunlar, ben de beter olayım. Çünkü bunları halk e, indirebilir, baş tacı da yapabilir. Deneyin kardeşim, bir başkasını deneyin. Olmadı mı? Beş sene sonra tekrar yıkın onu. Bizim vatandaşlık görevimiz bunlar. Yeter ya.
Sadece ekonomik olarak mı sıkıntılarınız var?
Her konuda, her konuda. Kadın, kadının adı yok Türkiye'de. Atatürk'ün vermiş olduğu özgürlüğü kullanıyorum. Bunu benim elimden almak istiyorlar. Gelsinler, alabiliyorlar mı?
Teşekkür ediyorum katıldığınız için. Evet, alışveriş yapmaya geldiniz. Pazar fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ben aslında buralı değilim. Ben yeni geldim ama e, yani hemen hemen gördüğüm e, objektif aynı yani fiyat konusu pahalı.
Nereden geliyorsunuz?
Ben Çorum'dan geliyorum. on dört saat yol geldim.
Alışveriş yaptınız mı şu an?
E, yaptım biraz.
Hangi ürünleri aldınız?
Sebze. Yani e, bizim oradakiler aşağı yukarı hemen hemen aynı. Yani bir iki ürün bizim oradan biraz ucuz, gerisi hep aynı yani.
Anladım, teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Hayırlı yayınlar.
Pazar fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz?
Bu çok korkunç, çok çok berbat. Ya bunun eee, yani hesabı sorulmalı. Nasıl oluyor, nasıl gidiyor? Üretim olmadığından mıdır? Devletin yönetenler yanlış mı yönetiyor? Bunların bir çaresi olması lazım. Bu ne biçim fiyatlar ya? Yani emekli maaşlarıyla ya da normal maaşlarla bile alınmıyor hiçbir şey.
En çok hangi üründen şikayetçisiniz fiyat konusunda?
Bütün ürünler ya ne aklına gelirse. Bir aldığın fiyatı bir daha alamıyorsun. Aynı fiyata bir daha bir şey alamıyorsun. Bütün pazar fiyatları hepsi de aynı. Yiyecek, içecek, mutfak malzemelerinin tamamı.
Sizce bu ekonomiden kim sorumludur?
E kim sorulacak? Devleti yönetenler.
Değişmesini istiyor musunuz?
Değişmesini istiyorum tabii.
Çok teşekkür ederim.